Winx Club karakterleri gerçek hayatta olsalardı nasıl giyinirlerdi? Part 2.
İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Sabah 8 çıkmaya hazırım. Aa, yepyeni bir gün, yeni dünyada. Arkadaşlarla okul yolunda. Aa, sihir her yerde, her nefeste. Biz seninleyken düşler gerçeğe döner. Bu her zaman böyle. Sen ve ben sihirli periler. Birlikte oldukça asla yenilmeyiz. Biz sihirliyiz. İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Winx. Hadi gel uçalım, parılda kanadım. Rengarenk yıldızlar gibi dizilmiş sihirli kahraman dostlarız. Duy sesimizi, seninleyiz. Müziğe bırak kendini, uçan halı gibi. Alır götürür seni. Biz sihirliyiz biz. Yükselirken beraber sihirliyiz biz. Hayallerinin izinde yalnız değilsin. Winx gücü hep seninle. Biz sihirliyiz Winx. Ver elini bana, uçmaya hazırlan. İşte Winx sihri yanında. Yıldızların gücüyle parlar sihirli periler Winx. Gölgeleri aşar, gökyüzünde parlar. İşte Winx sihrin ışıldar. Gel bizimle dünyayı kurtar. Sihirli periler Winx. Gel yanımıza, gel aramıza. İşte sihirli Winx. İşte Winx yıldızlarla bir arada. İşte Winx sihirli arkadaşlar. Gel yanımıza, gökyüzünde uçalım bak. Hayallerin burada gerçekleşiyor. İşte Winx yıldızlarla bir arada. Parlayan, güçlü ve muhteşem sihirli perileriz. İşte Winx. Winx Club ışıldarız biz sihirli bir pırıltıyla. Ve işte Winx Club gücü bizimle kanatlarında.